Manipülasyon bir kişi veya bir oluşum tarafından kendi çıkarlarına ve hedeflerine ulaşmak amacıyla karşı taraftaki kişinin ya da oluşumların davranışlarını değiştirme girişimi olarak açıklayabileceğimiz kasıtlı davranışlara denir. Tanımdan çıkarabileceğimiz gibi manipülasyon yapmak için kasıtlı davranışlar yapmak gerekir. Bu da beraberinde tabii ki bir takım zorluklar getirir. Çünkü kişiye sergileyeceği davranışlar için ekstra sorumluluklar yükler bu kasıtlı davranışlar. Ve aslında hemen herkes irili ufaklı da olsa manipülasyon yapar. Hatta öyle ki küçük bir çocuğun kendi davranışlarının bilincinde olmadığı halde, yani kasıtlı, istendik bir şekilde sergilemediği halde istediği oyuncağı elde etmek için ağlaması da bir manipülasyondur. Dolayısıyla davranışlardaki kasıtı tarif ederken bunu illa bilinçli bir takım davranışları seçerek o davranışları uygulamak şeklinde anlamamak gerekir. Çünkü bazı insanlar içgüdüsel olarak manipülatördürler. Yani düşünmezler. Aynı küçük çocuklar gibi. Peki manipülasyonu genel anlamda hayatımızın hangi noktalarında görmek mümkündür sorusuyla karşılaştığımızda aklımıza gelen ilk alan genellikle reklamcılık sektörü olur. Doğal olarak. En masum reklamlar bile reklamı yapılan şeye dair insanların davranışlarını ya da insanların o şeye karşı olan var olan algısını değiştirmeyi amaçlar. Bir diğer nokta ise reklamcılık sektörünün günümüzde influencerlar aracılığıyla reklamlarını sergileme yöntemine yoğunlaşmış olmalarıdır. Influencerlar kendi yaşam stilleriyle, sergiledikleri içeriklerde yerleştirdikleri ürünlerle bizlere irili ufaklı reklamlar yaparlar. Ve bazen bu reklamları belirlemek zordur. Yani illaki T V reklamları gibi gözümüze sokmazlar bunları. Ürün yerleştirme mantığıyla gizliden gizliye ya da namı diğer subliminal mesajlar vererek de hedeflenilen şeyin reklamını yapabilirler. Dolayısıyla her ne kadar bir reklam masum görünüyor olsa da reklamlara inanmak ve güvenmek genellikle yanıltıcı olacaktır. Çünkü bütün reklamlar bir takım çıkarlar için yapılırlar.
Manipülasyonun efektif olarak kullanıldığı bir diğer alan da askeriyedir. Tarihte askeri manipülasyonların birçok örneğini rahatlıkla bulabilirsiniz araştırırsanız. Mesela bin altmış altı yılında Fransızlarla İngilizler arasında geçen Hastings Savaşı'nda Fransız Kral Norman William atlı süvarileriyle Hastings yakınlarında İngilizlere saldırmak istedi. Fakat İngilizler savaş alanında tepenin üstünde konumlanıyorlardı. Her ne kadar Fransız askerleri atlı süvarilerden oluşuyor olsa da tepenin iniş noktasında konuşlanıyor olmaları onlar için bir dezavantajdı ve Fransız kral çok zekice bir hamle yaptı ve askerlerini geri çekti. En azından İngiliz kralının olayı böyle görmesini sağladı. Ve çoğunlukla piyadelerden oluşan İngiliz ordusu Fransızların geri çekildiğini zannederek konumsal olarak avantajlı oldukları tepeden aşağı indiler. Ve en aşağı geldiklerinde Fransızlar bir anda geri dönerek süvarileriyle piyadeleri alaşağı etti. Bu da başarılı bir askeri manipülasyon örneği olarak tarihe geçti tabii ki. Yine İkinci Dünya Savaşı'nda çöl tilkisi lakaplı ünlü Alman lider Erwin Rommel, Kuzey Afrika'da türlü türlü aldatmacalar yaparak düşmanlarını manipüle etti ve muazzam başarılar kazandı. İlla ki İkinci Dünya Savaşı'na ilgi duyanlarınız vardır. Erwin Rommel'i bilirsiniz. Ayrıca satranç ve gerçek zamanlı strateji oyunları da manipülasyon uygulamalarını rahatlıkla görebileceğimiz alanlar olarak karşımıza çıkıyor. Bu büyük alanlar dışında kişiler profesyonel iş yaşamında ya da aşk hayatında da irili ufaklı bir takım manipülasyonlar yaparlar. Ya da aile içerisinde de bir takım manipülasyonlar yapılır. Mesela çocuğa istendik davranışı yerleştirmek için ödül vermek ya da çocuğa ceza vermek çocuğun gelişimi için gerekli olan bir manipülasyondur. Ayrıca doğduğumuzda memeyi elde etmek için ağlama mekanizması denilen manipülatif bir davranışla dünyaya geldiğimizi başta söylemiştim. Şimdi olayı biraz daha derinleştirelim. Bilinçli şekilde etkili bir manipülasyon gerçekleştirmenin ilk adımı hedefleri, amaçları belirlemek ve onları iyice anlamaktır. Herhangi bir hedef olmadan manipülasyon yapamayız. Bir amaca hizmet etmeyecekse neden manipülasyon yapalım ki? Ayrıca hedef derken bir insan olarak hedef değil kastettiğim, bir achievement, bir milestone, yani bir kazanım olarak hedefi kastediyorum.
Şimdi insanların yanındaki davranışlarınızı bir düşünün. İş yerinde pozitif enerji paylaştığınız birisiyle nasıl anlaşıyorsunuz ya da sosyal çevrenizde sizde negatif duygular uyandıran birisiyle olan iletişiminiz nasıl? Hatta insanların yanındaki davranışlarınızla o insanlar hakkındaki düşüncelerinizi bir karşılaştırın. Muhtemelen birbirleriyle örtüşmediği örneklerle karşılaşabilirsiniz. İnsanlar genellikle gücü elinde tutan insanların kendi haklarında iyi düşünmeleri için davranışlarını şekillendirirler. Bu insanların temel eğilimlerinden biridir. Mesela müdürünüzün yanındaki davranışınızla iş arkadaşınızın yanındaki davranışınız muhtemelen farklıdır. Ve bu davranışların müdürünüzün kişiliği hakkındaki düşüncelerinizle ya da iş arkadaşınızın kişiliği hakkındaki düşüncelerinizle pek bir bağlantısı yoktur. Mesela belki amaç iş yerinde belli bir pozisyona yükselmek olabilir ya da sadece birilerini etkilemek istemek de bir amaç olabilir. Bir müdürü mesela. Mesela müdürü etkilemek istiyorken aynı anda müdürden nefret ediyor olunabilir. Fakat bu hissedilen nefret duygusu müdüre yağ çekmeyi ve ona dünyanın en kral insanı muamelesi yapmayı engellemez. Ya da işten kaytarma odaklı, iş yerinde çok yorulmamaya odaklı davranışlar sergilemek bir amaç olabilir. Bu durumda iş yerinde kişiye yüklenen sorumluluk bilerek piçliğine en yakın iş arkadaşına kaydırılabilir ve aynı esnada o iş arkadaşı gerçekten sevilen, sayılan, değer verilen birisidir aslında. Yine o arkadaşı seviyor olmak ona piçliğine iş yüklemeyi engellemeyecektir ya da iş yerinde gizli duygular büyütülen birisine yakın durmak için bir takım davranışlara girişilebilir. Mesela sırf ona yakın olabilmek için sohbetinden hiç haz almadığınız bir kızın salak saçma muhabbetlerini çekiyor olduğunuzu düşünün. İlla ki bunu yaşayan vardır. Ne saçmadır ya o muhabbet. Size kıl kıl geçen yaz tatilinde gittiği yerlerde başına gelenleri anlatır. Siz de dinliyor gibi yaparsınız. Ama içinizden de kurban olduğum Cenab-ı Rabbil Alemin. Ne olur, ne olur al götür bunu buradan. Al götür ki ben de yanlamak istediğim şu güzelliğe rahatça yanlayabileyim dersiniz. Tüm bu girişimlerin sonucunda asıl amaç ve hedefin ne olduğunu ciddi bir şekilde düşünmek gerek. Bunu biliyoruz çünkü gün içerisinde aslında baktığınızda bu hedeflere ulaşmak için davranışlar sergiliyoruz. İşe harcanacak enerjiyi save edip enerjimizi işten sonraki gideceğimiz partiye kanalize etmek mesela bir hedeftir ya da işten terfi alabilmek için yoğun bir efor sarf etmek bir hedeftir.
Dolayısıyla sağlam bir manipülasyon yapmak için amaçları ve hedefleri belirlemek ilk önemli noktadır. Amacımız ne? Şu davranışı sergilesem amacıma ulaşabilir miyim? Şu davranışı şu zamanda yapsam bu durum benim amacıma ulaşmamı ne şekilde etkiler? Gibi sorular sormalıyız. Amaç ve muhtemel hedefi yani golü belirledikten sonra bir sonraki aşama strateji geliştirmektir. Strateji geliştirirken odaklanılması gereken felsefe şu olmalıdır. Etkili bir manipülasyonun anahtarı kendi hedeflerinize ulaşmak için başkalarının kendi hedeflerine ulaşmaları konusunda onlara yardımcı olmaktır. Bu felsefe manipülasyon felsefesinin en önemli teorisidir diyebiliriz. Bazen birisinin hedeflerine ulaşması için gereken güç ve otorite bizde olabilir. Bu güç iş yerinde bir çalışan olarak müdürün gözüne girmek için müdürün kendi amaçlarını gerçekleştirmesine yardımcı olmak da olabilir. Patronu olunan bir iş yerinde çalışanlardan en yüksek verimi alabilmek için onları kendi hedeflerine ulaştırmaya yardımcı olmak da olabilir. Birisinin amaçlarına ulaşması için gereken yardımı elinizde bulundurmanız, size onların gözünde vazgeçilemeyeceğiniz bir değer kazandırır. Diyelim ki müdürünüz bir iş arkadaşınızı işle ilgili bir tanıtım fuarına gitmesi konusunda görevlendirdiyse, arkadaşınızın kendi kariyer hedeflerini gerçekleştirmek için o fuara gitme işini ciddiye alması tabii ki muhtemeldir. Ve eğer siz bu elemanın arkadaşı olarak fuarda görevlendirilmeyen fakat ağzı laf yapan biriyseniz, arkadaşınızın fuarda başarı sergilemesi için sizi de yanına çağırması muhtemeldir. Ve siz fuara arkadaşınızla giderek hem arkadaşınızın kendi hedeflerine ulaşması konusunda ona yardımcı olmuş olursunuz, bir diğer taraftan da bu birliktelik size tecrübe olarak geri döner ve kendi hedeflerinizi gerçekleştirmek için iş konusunda daha bilgili olursunuz. Ayrıyeten hiç hesapta yokken müdürün gözüne girme şansı yakalarsınız. Bir başka örnek olarak, İnşaat sektöründe başarılı, kendine güvenen, sektördeki gelişmeleri takip eden bir vinç operatörü olduğunuzu düşünün. Ve sektörde vinç operasyonu hakkında bir teknolojik bir gelişme yaşanmış olsun. Bu durumda işvereniniz yeni operatörler alıp onlara bir süre yeni sektörel gelişmeler hakkında eğitim verip belli bazı demo süreçlerle bu elemanları işe ısıtmak ve onlardan tam verimi alabilmek için paradan ve zamandan kaybedeceğine, başarılı bir operatör olduğunuz için, sektörü takip ettiğiniz için size hem güzel bir zam yapıp belki altınıza bir şirket arabası verip hem bir süre mesaiye kalmanızı ve diğer operatörleri malum teknolojik gelişim için eğitmenizi isteyebilir. Bu durumda patron daha az para ve zaman harcayarak amacına ulaşmış olur. Bir diğer taraftan siz de zam alıp işte statünüzü yükselterek kendi hedeflerinize ulaşmak için bir adım daha ileri gitmiş olursunuz. Bu örneklerin ikisinde de birisinin amaçlarına ulaşmasına yardımcı olma gücünüz var, gördüğünüz gibi. Kişiyi başarıya ulaştıran şey de biraz araştırılsa aslında genellikle bu güç olduğu rahatlıkla görülür. Tabii bu örneklerde herhangi bir manipülasyon yok. Fakat amaca ulaşmak için başkalarının amacını gerçekleştirmeye yardımcı olmanın mekaniğinin nasıl çalıştığını gösteren analizler bunlar. Manipülasyon bu yardım durumlarını geliştirerek diğer insanların yaptıkları eylemlerde amaçlarına ulaşmaları için çalışma, onların hedeflerine ulaşmasına bir şekilde yardımcı olma ve kişinin kendi hedefleriyle yardım edeceği kişinin hedeflerini uyumlu hale getirme süreçlerinden sonra devreye girecektir. Şimdi duygusal ilişkileri düşünelim. Diyelim ki birisine duygusal bir yöneliminiz var. Bu durumda amaç o kişiyi elde etmek olacaktır. Fakat gönül işlerinde işler iş dünyasındaki gibi temiz ve mekanik işlemez. Duygusal dünya daha fludur, daha belirsizdir. Karşıdaki kişinin bir ilişkiden ya da bir birliktelikten ne beklediği pek tabii sizin için ilk etapta belirsiz olacaktır. Ve ayrıca karşıdaki kişi bile bir birliktelikten ne beklediğini, ne anladığını bilmiyor olabilir. Hatta çoğu kişi etkilendiği kişiden neden etkileniyor olduğunun bilincinde bile değildir. Sadece anlam veremediği bir çekim hissederler onlara karşı. Dolayısıyla bu durumu etkili bir şekilde manipülasyon yaparak karşıdaki kişiyle birlikteliğe götürmek için karşıdaki kişiyi kendisinden bile daha iyi tanımak gerekebilir. Bu tarz bir analizi yapabilmek için karşıdaki kişinin eylemlerini, davranışlarını, davranışlarındaki paternleri sağlam okuyabilmek büyük önem taşır. Bu davranışlar yüz ifadeleri, mimikler, istemsiz vücut hareketleri, konuşma biçimleri, öfkelerini dışa vuruş biçimleri ve hatta şiddeti ve yalanı nasıl söyledikleri olabilir. Peki tamam, buraya kadar her şey tamam, okey. Manipülasyon kolay bir iş değil, anladık. Hedef, amaç, yardım mekaniği ve türlü analizlerle kurulacak bir temelin üzerine stratejik bir takım hamleler yapmak gerekir, eyvallah. Ama manipülasyon için gereken şeyler neler? Yani araç çantamızda kullanacağımız manipülasyon araçları neler? Manipülasyon araçları neler?